Kafam yanıyor.
Arkadaşlar herhalde işe yarıyor olacak.
Ne oluyor ya? Kafam yanıyor. <laughs> Kel oldum ya saçlı.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher'a birbirinden güzel şakalarım var. Yani benim için, onun için biraz kötü olabilir bu şakalar. İlk önce onun televizyonunu kıracağım. Sonraki şakam da sürpriz olacak. Bunu sonradan göreceksiniz. O zaman ilk şakamıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi televizyonu kırmak için bana bir alet gerekiyor. Ama size onu bulmadan önce bir sorum var. Televizyona en rahat hangisiyle kırabiliriz? Çekiçle mi yoksa bıçakla mı? Bence çok kolay bir soru. Siz bulabilirsiniz. Sizi dinliyorum. Evet, doğru cevap. Çekiçle daha kolay kırılır televizyon. O yüzden çekiç bulmamız gerekiyor. Hmm, neredeymiş? Bakalım burada var mı? Hmm, burada bir sürü eşya var ama bir çekiç yok. Nerede acaba çekiç? Hmm, bakalım. Yok burada bir şey. Hmm, siz görebiliyorsanız söyleyin bana arkadaşlar yorumlarda. Ben hiçbir şey göremiyorum şu an. Hmm. Yok burada ya. Neredesin? Bakalım. Burada da hiçbir şey bulamadım. Peki burada? Burada da yok. Üf, nereden bulacağım bu çekici? Ne yapacağım ben ya? Buldum arkadaşlar. Burada çekiç. Şimdi bunu alıp televizyonu kırabiliriz. Ama ilk önce Scary Teacher'ın nerede olduğuna bakmam gerekiyor. Hmm. Evet. Evet, şimdi gidebiliriz. Tam zamanı arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar sessiz olmalıyız burada çünkü bizi her an duyabilir. Hala lavaboda. Ha? Televizyonu açık bırakmış. Demek ki televizyon izliyormuş. O lavaboda şu anda. Hemen çıkıp buraya gelebilir. O yüzden hızlı halletmem gerekiyor işimi. Arkadaşlar hemen kırmam gerekiyor bunu. Kırdıktan sonra da hemen saklanmam gerekiyor. Hadi, çok heyecanlıyım. Kırdım arkadaşlar, kırdım. Ah, ama sese hemen gelebilir Scary Teacher. Hemen saklanmam gerekiyor. Hadi gelin buraya saklanalım.
<laughs> Televizyonuma geri döneyim. <laughs> Televizyon izleyeceğim. <laughs> Nerede kalmıştım ben? <laughs> Ha? Televizyonuma ne oldu böyle? Aa, televizyonum, televizyonum ne hale gelmiş ya? <laughs> Canım televizyonum, güzel televizyonum. Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Birisi var bu evde. Birisi girmiş gene evime. Acaba kim yaptı onu bulsam var ya. <laughs> Yiyeceğim onu, yiyeceğim. Oo, ama çok üzgünüm. Benim güzel programlarım gitti ya. Oo, çok moralim bozuk. Gideyim de bari bakım falan yapayım kendime ya.
Oo, çok üzgünüm ya. Saçlarıma bari bir şeyler yapayım ya.
Arkadaşlar şakamı beğendiniz mi? Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Çok üzüldüm. <laughs> Ama şimdi ikinci şakayı istediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Ben de ikinci şakayı yapmak için çok heyecanlıyım. Fakat ikinci şakayı yapmak için tuvalete girmemiz gerekiyor ve maalesef ki Scary Teacher da tuvalette. Bu yüzden çok riskli olacak. İkinci şakanın ne olduğunu merak ediyorsanız hemen söyleyeyim. İkinci şakamız arkadaşlar, spreyleri değiştireceğim, saç spreylerini ve Scary Teacher'ı kel bırakacağım. Nasıl ama, bence çok süper olacak. Fakat o lavabodayken biraz zor olacak işimiz. Bu yüzden çok sessiz ve gizli bir şekilde yapmaya çalışacağız. Gelin yapalım. Arkadaşlar şimdi gidiyor. Bu arada unuttum. Bu sprey arkadaşlar. Bununla değiştireceğim bu. Onu hemen kel yapacak.
Çok üzgünüm ya.
Bakalım orada mı? Arkadaşlar orada, gördünüz mü? Orada. Biraz beklemem gerekiyor.
Televizyonum gitti ya. Televizyonum gitti ya. Ben televizyonsuz nasıl yaşarım ya?
Ay, ne yapacağım? Elinde de o sprey var işte, onunla değiştireceğim bunu ama nasıl yapacağım?
Of ya, of ya. Çok moralim bozuk.
Ağlıyor arkadaşlar. Ne kadar güzel bir şaka yapmışız.
Saçlarımı bari güzel yapayım.
Kesin banyo yapacak şimdi. Bu çok güzel bir şey.
Tarağım nerede ya? Tarağım güzel tarağım. Neredesin güzel tarağım benim? Aa, oradaymış. <laughs> Tarağım. Ay, ne kadar uzaktasın ya.
Arkadaşlar şu an tam zamanı.
Ne kadar uzağa koymuşum ben bu tarağı ya. Bir elime gel, gelsene be tarak, gelsene be tarak. Allah Allah. Ay. Heh. <laughs> Ya ne düşüyorsun ya, aldım tarağı en sonunda. Güzel tarağı, seni çok seviyorum. Zaten çok moralim bozuk. Televizyonum gitti. <laughs> Ay saçlarım ya. Bari saçlarım güzel olsun ya. Allah'ım yarabbim ya. Allah Allah. Benim spreyim böyle miydi ya? Aa, ne bileyim ya. Herhalde üzgün olmaktan gördüğüm şeyleri de karıştırmaya başladım ya. Allah'ım yarabbim. Ay, ay, ne oluyor bana ya? Ya ne oluyor kafama ya? Ay kafam yanıyor, bir şeyler oluyor bana. Kafam yanıyor.
Arkadaşlar herhalde işe yarıyor olacak.
Ne oluyor ya? Kafam yanıyor. <laughs> Kel oldum ya, saçlarım güzelim saçlarım yok, gitti hepsi ya. Ne yapacağım ben, televizyonum da gitti. Bunu kim yaptı? Bunu bana kim yaptı? Aa, onu bir yakalarsam var ya. Onu bir yakalayayım var ya. Aa, bunu elime geçirmem lazım. Nerede o? Neredesin? Sesler geliyor. <laughs> Saçmalama ya. Neredesin?
Buraya doğru gelecek arkadaşlar. Benim kaçmam gerekiyor.
Sana gitti, yakalayacağım seni, gel buraya dedim sana. Gel buraya. <laughs> Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Nerede o? <laughs> Aa, kafam yandı resmen ya. Sen var ya, yakalayacağım seni. Oo, sesler nereden geliyor bakalım. Ha, dinliyorum. Dinle Scary. Dinle Scary Teacher seni yakalayacak. Aa, bulamadım onu. Kaçmış yine. Ah, hangi deliğe girdin sen? Ay kafam yanıyor resmen, her tarafım yanıyor. Cayır cayır yaktın beni. Seni var ya bir elime geçireyim. Seni var ya bir elime geçireyim. Mahvedeceğim seni bir kız. <laughs>
Gitti mi? Arkadaşlar çok güzel şakalar yaptım ve mükemmel oldu hepsi. Bence siz de beğenmişsinizdir benim gibi. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şuradan Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Öpüldünüz.